Hastanın adı Ali. Ali Akarsu. Taburcu oldu zaten, onu biliyorum. Ee, ama hastaneye geri dönmüş olabilir mi? Kontrol için falan. Kalp krizi geçirmişti. Yok, öyle mi? Bilmiyorsunuz. Ee, kaydı falan da yok. Gelse siz bilirsiniz ama değil mi? Tamam, peki öyleyse. Teşekkür ederim. Ya nereden bulacağım ben şimdi Ali'yi? Polis miyim ben? Alo? Polis değil mi? Karakol. Bir kayıp ihbarında bulunmak istiyordum. Alo?
Alo? Kemal abi?
Aa, Cemile sen misin?
Benim. Merak ettim de şey Ali ile ilgili olarak.
Hastaneye aradım, yok orada. Gitmemiş. Ben de ne yapayım, mecburen şey yaptım.
Ne?
Polise haber verdim. Kayıp olduğunu bildirdim. Onlar ne lazımsa yaparlar, merak etme sen, bulurlar Ali'yi.
Öyle mi? İyi tamam, sağ ol.
Cemile!
Parmağını kıpırdatmaya niyeti yok. Polise haber vermişmiş Kemal Efendi. Polis.
Caroline. Caroline. Caroline.
Kazaydı.
Balıkçı.
Eyvallah.
Merhaba.
Hoş geldiniz. Ali Kaptan içeride. İsterseniz buyurun geçin.
Ali.
Ne işin var burada Cemile?
Beni dinle.
Defol git buradan. Defol. Ya ben seni ne diye dinleyecekmişim Cemile? Dinledim de ne oldu? Git başımdan.
Annen seni merak ediyor.
Nasıl buldun beni?
Aradım buldum işte.
Zorun neydi Cemile?
Hastasın, eve gel.
Geldim. Geldim, olanları da gördüm.
Sen de sütten çıkmış ak kaşık değilsin. Ne bekliyordun? Boynuna mı sarılacaklardı?
Ben o eve bir daha gelmem.
Bana bak. Seni o eve temelli çağıran yok zaten. Şu haline bak. Ne yapacaksın? Kemal'le Neriman da zor görünce seni ortada bıraktılar. Hastasın, bakıma ihtiyacın var.
Sen mi bakacaksın bana? Berrin mi Mete mi? Ha?
Annem bakar. Sonra da o kadın gelir Hollanda'dan. Alır götürür seni. O bakar. O zamana kadar da Mete ile Berrin tahammül ederler.
Peki sen?
Artık benim için fark etmiyor.
Allah razı olsun.
Sen yat kalk şükret.
Biliyor musun Cemile?
Neyi?
Artık benim için de hiçbir şey fark etmiyor. Hiçbir şey. Ne gülüyorsun? Ne gülüyorsun Cemile? Ne gülüyorsun?
Ay, canımı acıtıyorsun, bırak!
Seninle o eve gelmeyeceğim. Seninle o eve gelmeyeceğim. Ve o evde bana yapılan muameleyi hayat boyu unutmayacağım Cemile. Hayat boyu unutmayacağım, tamam mı?
Bırak beni!
Anlıyor musun?
Delirdin mi sen be?
Hayat boyu unutmayacağım.
Ya bıraksana beni, çekil!
Bir iyileşin. Bir iyileşin göreceksiniz. Gözlerime baka baka bana hakaret etmek ne demekmiş. Bu hasta halimde beni aşağılamak ne demekmiş. Hepsini göstereceğim size. Bedelini ödeyeceksiniz.
İntikam mı alacaksın?
İntikam alacağım Cemile.
Kendi çocuklarından.
Kendi çocuklarımdan, beni aşağılayan, hor gören çocuklarımdan.
Ya ne olursa olsun onlar senin çocukların.
Ne olursa olsun ben onların babalarıyım. Onlar bunu unuttular. Ben de unutacağım. Ölüm döşeğindeydim ulan. Beş dakika gelip gördüler mi? Bundan sonra bana iyi, iyi, bana kötüye kötüyüm ulan.
Aa, ya bırak! Bırak!
Anladınız mı lan?
Bıraksana! Mete'yle Berrin haklıymış. Sen ne kadar bencilsin. Sadece kendini düşünüyorsun. Kimseyi düşündüğün yok. Kimseye değer vermiyorsun. Ben ne kadar aptalmışım. Seni hastanede affettim. Benden özür diledin. Ben de seni affettim aptal gibi.
Lan sen ne biçim konuşuyorsun lan benimle?
Özür diledim. Ben de seni affettim ulan.
Sen ne biçim konuşuyorsun lan benimle? Sen benimle nasıl konuşuyorsun lan Cemile?
Affettim. Bırak.
Nasıl konuşuyorsun lan sen benimle nasıl konuşuyorsun?
Bırak. Bırak beni. Bırak.
Su vereceğim. Cemile?
Bir daha olursa bu sefer kaza olmaz.
Al su. Seni öldürmeye bile değmez.
Burnunuzdan fitil fitil getireceğim.
Suyunu iç kaptan.
Kusura bakma abi. Özür dilerim.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.